Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Cemi hatalarımızdan estağfurullah, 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 estağfurullah. Estağfurullahel azimel kerimel rahimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala Resulina. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Allahümme salli ala Resulina. Ve kâlallahu Teala azze ve celle fi muhkemil kitabihil kerim. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evelem yaral insanu enna halaknahu min nutfetin fe izâ huve hasimun mubin. Ve darabe lena meselen ve nesiye halkeh. Kâle men yuhyil izâme ve hiye ramîm. Kul yuhyiha ellezî enşe'ehâ evvele merreh ve huve bikulli halkin alîm. Sadakallahul azim ve bellagenen nebiyyil kerim sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allah Teala Hazretleri gecenizi gecemizi hayırlı mübarek eylesin inşallah. Allah Teala Hazretleri Ramazan-ı Şerif ayını Rabbimizin rızasına uygun bir şekilde amali salihalarla geçirip bayrama günahsız olarak çıkmayı cümlemize nasip eylesin inşallah. Allah Teala Hazretleri evlerinize huzurlar, bereketler, evlatlarınızı size itaatkar, ailelerinize aranıza sevgiler, muhabbetler ihsan eylesin inşallah. Evet kıymetli kardeşlerim, yine bu akşam da bir ayet bir kıssa ne yapacağız? Sohbet, kısa bir sohbet yapacağız inşallah. Okuduğumuz ayet-i kerimeler Yasin-i Şerif'in son ayet-i kerimelerini okuduk. Ayet 77, 78, 79. ayet-i kerimeleri okuduk. Onların tefsirini kısasını yapıp inşallah bitireceğiz. Evet. <clears throat> Allah Teala Hazretleri buyuruyor, evelem yaral insanu. İnsan görmedi mi? Enna şüphesiz ki biz halaknahu. Biz onu yarattık min nutfetin. Bir sudan onu yarattık. Bir nutfeden onu yarattık. Feyza bir de şimdi bir de huve o hasimumu. Bize apaçık bir hasım kesildi ya.
Biz onu bir damla sudan, ona konuşan bir dil, ondan sonra ona gören bir göz o sudan, ona ne yapacak? O sudan tutan bir el, o sudan yürüyen bir ayak, bütün azalarını bir sudan yarattık. Var mı başka böyle birisi? Bir sudan bunları yapacak Allah'ımızdan başka var mı? Varsa çıksın. Evet. Şimdi bu ayet-i kerime ne oldu? Bu ayet-i kerimeye sebep olan bir hadise oldu. Ondan dolayı bu ayet-i kerime indi. Mekkeli müşriklerden birisi elinde 150-200 senelik bir kemik, bir insan kemiği, yani dağılmış toz olacak neredeyse. Elinde bir kemikle Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in yanına geldi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kabe-i Muazzama'nın gölgesinde oturmuş Allah Teala Hazretlerinin zikriyle meşgul iken bu elinde kemikle geldi, dedi ki ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sen şimdi çıktın öyle bir şey diyorsun ki dedi, yani bak bu kemiği görüyor musun dedi. Evet dedi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Kemiği şöyle avucunun içinde bastırdı, ofaladı, toz oldu. Böyle yaptı. Dedi, bütün o tozlar dağıldı gitti. Ya dedi sen şimdi çıktın öyle bir şey söylüyorsun ki bu kemik dirilecek diyorsun ya. Çıktın böyle bir şey söylüyorsun sen dedi. Evet. İşte ondan sonra bu ayet-i kerimeler indi. Allah Hazretleri buyuruyor ki evelem yera, görmüyor, görmedi mi eli insanı insan? Enna, biz şüphesiz ki biz Allahu Azimüşşan halaknahu, o insanı biz yarattık da neden min nutfetin, bir meniden sudan yarattık. Onu insan şekline getirdik. Can verdik ve huve feiza, bir de o ve o insan hasimun, bize çıkmış hasım kesiliyor ya. Evet. Ve darabe lena mesela, bir de bize misal getirdi. Ve nesiye halkahu, yaratılışını unutarak tuttu bir de sana kemiği getirdi. Kemikten misal getirdi sana. Kale dedi ki men kimdir yuhyi diriltecek izame, bu kemiği kim diriltecek ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Ve hiye ramim. Halbuki bak o üfürdüm, atıldı gitti. Darmadağın oldu. Kim bu kemiği yaratacak ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem? Sen ne diyorsun ya dedi.
Evet. Ve kul Resulüm, o kemiği sana misal getirene sen söyle de ki yuhiha, o senin ofalayıp böyle toz yaptığın, üfürdüğün, darmadağını kaybolup gitti. Senin nazarından kayboldu. O kemiği diriltecek ellezi, öyle zat onu diriltecek ki enşe'aha evvele merreh, o kemik yok iken, daha o kemik yok iken, hiçbir şey yok iken onu önce dirilten onu diriltecek. Ve huve, halbuki o Allah Celle Celaluhu bi kulli halkın alim, bütün yaratılışları çok ziyade bilendir. Adam düşünemiyor. İşte kafa paslı olunca adam düşünemiyor. Düşünemiyor demek ki ya bu kemik bir zamanlar yoktu ya. Bu kemik eline alıp da o ofaladığı kemik bir zamanlar yoktu. Düşünün ki yani şimdi bu sene evlenen bir insanın seneye bir çocuğu doğacak. Daha şu an ortada o çocuktan hiçbir eser yoktur. Bir sene sonra doğdu mu ne oluyor? O çocuğun kemikleri yok iken, hiçbir şey yok iken yokluktan varlığa çıkarıyor. O Allah Hazretleri buyurdu ki sen o kemiği sana misal getirene ve yaratılışını unutana sen ona de ki, evet kâle sen ona de ki kul sen de yuhyiha, o senin böyle ofalayıp toz yaptığın, ondan sonra üfürüp darmadağın yaptığın o kemiği var ya, onu diriltecek. Ellezi, öyle zatlı enşaha, onu yaratmıştı. Evvele merreh, o kemik ilk yer yok iken yaratan onu tekrar yaratacak. Yani bu insan ne kadar zaten Allah Hazretleri buyuruyor, innehu zalumen cehula. Bu insan çok zalim ve çok cahildir. Düşünemiyor işte, o kemik bir zamanlar yoktu. Onu yok iken yaratan onu tekrar yaratacak, biliyor yaratılışını. Sen bir işin ustası olduğun zaman şu kalemi yapan adam, şu kalemi yapan adam bir daha diyebilir mi ki ben bunun yapılışını bilemiyorum? Diyemez. Milyonlarca yapan. Niye? Bunun ilmini biliyor. Ha işte seni bir damla sudan yaratan Allah Celle Celaluhu. Senin kemiğin ne ki ya? Milyonlarca, trilyonlarca kemikler yarattı o Celle Celaluhu. Evet. İşte böylece bu ayet-i kerimeyi şey getirdi. Misal getirdi. Şimdi burada bir de Vakıa suresinde Allah-u Teala Hazretleri Allah'ın yaratılıcılığını inkar edenlere Kur'an meydan okuyor. 1500 senedir bu Kur'an-ı Kerim 1500 senedir Allah'ı kabul etmeyenlere meydan okuyor ama bir yiğit baş karşısına çıkamadı. Çıkabilir mi? Çıkamaz.
Yok öyle bir yiğit. Bakalım ne buyurdu Allah da? Eraeytum ma tumnun. Ey inkarcılar, ey Allah'ı yaratıcı olarak kabul etmeyen münkirler, inkarcılar, kafirler. Eraeytum, gördünüz mü? Haber verin ma tumnun. Ana rahmine intikal eden o erkeğin suyundan, menisinden bana haber veriniz. Madem ki size göre bir Allah yoktur. Size göre bir yaratıcı yoktur. Ha o zaman ben Allah Teala sanki Mevla diyor ki ben size şimdi soruyorum, bana haber verin. E entum tahlukunehu. O ana rahminde o suyu yaratan insan olarak yaratanlar siz misiniz? Em yahut da nahnul halikun. Yoksa yaratıcı biz miyiz diyor Allah Hazretleri. Yani sizin çocuklarınızı siz mi yaratıyorsunuz? O ana rahminde kim inşa ediyor? Kadın mı onu yaratıyor? Ben bir zamanlar bizim köyde birisiyle tartıştım, dedi beni anam yarattı dedi. Ona dedim ki ananı kim yarattı? Dedi onun anası. Baktım sorsam onu kime gidecek dedim. Nereye kadar gidersen git kim yarattı? Tabii sustu kaldı. Yani insan düşünemiyor ya. Ya bizim Allah rahmet eylesin. Şey vardı, Ubeydullah Hoca vardı, Bursa vekili Efendi Hazretlerimizin. O emri bil marufa kahvelere böyle Allah'ın dinini tebliğ gidince bir talebelerini önce gönderir, izin alırmış, öyle girirmiş. Bir kahveye gelmişler. Tıklım tıklım dolu kahve. Talebelerine demiş gidin sahibinden, kahvenin sahibinden izin isteyin. İzin verirse 5 dakika bir sohbet yapacağız. Talebeler içeri giriyor. İçeri girince içeriden bir adam kafasını önüne eğmiş böyle. Adam önüne de bakmıyor. Ya din nedir bu hocalardan çektiğimiz ya? Hocalardan ne çektiyse. Yahudi uşaklarından çektiğin hiç yetmiyor. Nedir bu hocalardan çektiğimiz diyor ya? Kahveye bile geldiler. Ubeydullah Hoca kısa boylu, böyle nurani yüzlü bir zat. Öyle diyor, o adam öyle diyor. Kafasını bir de kaldırıyor, karşısında bir hoca duruyor. Ubeydullah Hoca diyor ki evladım, ama dikkatli dinleyin çok, yani öyle bir şey yapmış ki, Ubeydullah Hoca diyor ki evladım sen Allah'a inanmıyor musun? Diyor ki yok inanmıyorum diyorum, ben Allah'a inanmıyorum. Allah diye bir şey yok diyor. Peki yavrum diyor, evladım seni kim yarattı diyor.
Diyor ki beni anam yarattı diyor. Vay. Vay paslı kafa vay. Vay zavallı vay. Daha sahibini tanımamış. Ulan daha da köylülerin hayvanları bile sahibini tanıyorlar. Köylülerin hayvanları var ya hayvanları. Sahiplerini tanıyorlar. Bir yabancı gitse onları sağmaya kalksa sütünü vermiyorlar. O koyun keçileri sahibinden başını kaçıyorlar. Ne yapıyorlar? Niye? Kaçıyorlar, sütlerini saklıyorlar, kimseye vermiyorlar. Akşamleyin köy sürü köye girince, koyun sürüsü köye girince herkes sahibini tanıyor. Herkes ayrılıyor, sahibinin evine gidiyor. Bak hayvan sahibini tanıyor. Sen sahibini tanıyamıyorsun daha. Bir de kültürlü insan, aydın insan diye geçiniyorsun be zavallı. Aydın insanmış, kültürlü insanmış. Evet, Ubeydullah Hoca'ya yani ben Allah'a inanmıyorum deyince Ubeydullah Hoca ona öyle bir cevap veriyor, öyle bir soru soruyor ki yani sonunda Allah demek zorunda kalıyor. Ubeydullah Hoca diyor ki peki oğlum diyor, analar babalar yaratıcıysa, analar babalar çocuklar, ya kıymetli kardeşlerim 21. asra gelmiş insanlık bu kadar yani bilginin içinde insan ne yapıyor? Şu cehalete bakın ki anasının kendisini yarattığını itikad ediyor. Şaka yapmıyor, ciddi konuşuyor. Ubeydullah Hoca diyor ki oğlum, analar babalar eğer ki yaratıcıysa, bazı analar istiyorlar ki oğlan olsun, oluyor kız. Oğlan istiyorlar, oluyor kız. Bir gün ben seneler önce Ümraniye'de o şeye bindim, minibüse bindim, bekliyorum. Şeyde Örnek Mahallesi'nde Ümraniye'ye gideceğim. Minibüsün radyosu açık, bir fıkra anlatıyor. İşte denk geldi bana, işte Mevla denk getirdi. Diyor ki Temel diyor evlendi diyor. Temel diyor hanımı hamile kaldı ama Temel oğlan uşak bekliyor diyor. Neyse hanımı doğum yaptı, oldu kız. Temel ne yapıyor? Halen oğlan uşak bekliyor. Hanımı ikinciye hamile kaldı. Oğlan beklerken oldu kız. Üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci halen kız. Hanımı dokuzuncuya hamile kaldı. Ama Temel ümidini kesmedi. Halen daha oğlan uşak bekliyor.
Hanımının doğum günleri yaklaştı diyor. Temeli bir heyecan sardı. Oğlan uşak bekliyor. Bir gün diyor iş yerindeyken telefon geldi. Dediler ki Temel Bey'le mi görüşüyoruz? Dediler ki evet. Dedi ki evet, Temel Bey'le görüşüyorsunuz. Temel Bey, biz filan hastanede arıyoruz. Müjdeler olsun. Nur topu gibi bir çocuğunuz oldu. Diyorlar ama çocuğun ne olduğunu söylemiyorlar. Temelde heyecan zirveye çıkıyor. Temel hemen bir arabaya atlıyor. Hastaneye geliyor. Hastanenin kapısında içeri girince buyurun ben Temel diyor. Ha Temel Bey gözünüz aydın. Nur topu gibi bir çocuğunuz oldu diyor. Temel iyice heyecanlanıp çocuk odasına doğru giderken hemşireler diyorlar ki efendim giremezsiniz. Oraya sadece görevler girer deseler de Temel dinlemiyor. Temel çok heyecanlı. Nereye bastığını bilmiyor Temel. Neyse diyor, o gün diyor hastanede 400 tane çocuk doğdu. 399'u kız, bir tane oğlan çocuk var, o da siyah zenci. Temel diyor gitti, açıyor kız, açıyor kız, açıyor kız. Oğlan çocuğunu görünce aldı kucağına. Oğlan bekliyor ya. Kucağına aldı. Hemşireler dediler ki aman efendim. Yani siz beyazsınız, hanımınız beyaz. Bu çocuk size siyah, bu çocuğun sizin olduğunu nereden bildiniz? Yani sahiplendiniz, sizin değil de. Ha dedi uşak benimdir dedi. E nereden bildiniz dedi. Ha, siz siyah, beyazsınız, hanımınız beyaz. Temel dedi ki özür dilerim kusura bakmayın yani. Temel dedi ki ha biliyorum o kaltak evde yemeklerin altını yakaydı. Ha burada da uşağı yakmıştır. Canı uşak çocuk oğlan istiyor ya. Yani şimdi Ubeydullah Hoca soruyor. Oğlum madem ki analar yaratıcı. Arkadaşlar, kıymetli kardeşlerim, bir Müslüman memlekette bir kişi de olsa çıkacak beni anam yarattı diye koyu bir cehaletin içinde olacak. Vay bizim halimize o zaman. Demek ki biz Müslümanlar hiçbir iş yapmamışız. Ulaşamamışız. Bir insan da olsa ulaşmamız gerekiyor. Diyor ki madem ki oğlum analar yaratıcı, sen analar çocuklarını yaratıyorlar. Bazı analar babalar istiyorlar ki kız olsun, oluyor oğlan. Ondan sonra o kız istiyor, oluyor oğlan. Bazılar da, bazı ana babalar da diyorlar ki çocukları olmuyor. Diyorlar ki ya ne olursa olsun, yeter ki olsun. Yavrum madem ki analar babalar yaratıcı, istedikleri oğlan çocuğunu kendilerine yaratsalar ya yavrum.
Böyle deyince o Allah'ı kabul etmeyen kafasına dang ediyor tabii. O kafasına dang ediyor. Kafasını önüne eğiyor. Düşünüyor, düşünüyor. Bir zaman sonra başını kaldırıyor. Ya hocam siz nerede kaldınız? Biz neredeyse kafir olacağız ya. Yine uyandı yani. Ha işte burada şimdi ayeti kerimede Allah Hazretleri ne buyurdu? Eraytum ma tumnun. Ey Allah'ı kabul etmeyen, Allahsız olduğunu iddia eden imansızlar. Ana rahmine intikal eden meniden bana haber verin. E entum, sizler mi tahlukunehu? O meniyi ana rahminde insan olarak, onda o meniden, o sudan dediğimiz gibi konuşan bir dil, gören bir göz var mı? Var mı başka yapacak? Kafirlerin yani icatları ağzımızı öyle bir sulandırmış, öyle bir sulandırmış ki kafirin icatında kafiri öve öve bitiremedik. Sanki bizim Allah'ımızın kafir kadar hüneri yoktur, kafir kadar böyle başarılı yaptığı bir şey yokturmuş gibi hiç Allah'ı konuşmuyoruz. Bak bir damla sudan bir göz yaratıyor. Senin hareket eden tutan elimizi bak bu şekilde Allah Teala ne yapmış? Bir sudan yarattı Allah Hazretleri. Evet, bütün azalarımızı, bütün azalarımızı ondan yarattı. Bana haber verin. Madem ki size göre bir yaratıcı bir Allah yoktur. Peki haber verin. Ana rahmine intikal eden o meniden, o meniyi insan olarak yaratanlar siz misiniz? Em yahut da nahlul halikun, yoksa yaratıcı biz miyiz? Diye Allah Hazretleri böylece inkarcılara meydan okuyor Kur'an. Ama kimse çıkamadı, çıkamayacak da. Çıkamayacak da. Allah Hazretleri bize haddimizi bilmeyi nasip eylesin. Evet, en sonunda şu ayetle de bitirelim. Yani insanın ne kadar bir acziyet içinde olduğunu ve insan o kadar cahil ki acziyetini göremeyecek kadar bir cehalet içinde olduğunu buradaki son okuyacağımız yine Vakıa suresinde son okuyacağımız ayeti kerimelerle de burayı anlayacağız. Allah Hazretleri buyuruyor ki فَلَوْلَا اِذَا بَلَغَتُ الْخُلْقُومُ. Ölmek üzere olan insanın canı boğazına dayandığı zaman Ve entum, sizler ise heyne izin tendurun. Artık elinizde yapacak bir şey yok. Doktorlar yapacağımız bir şey yok diyorlar. Siz artık o ölen yakınınız artık babanız mıdır, ananız mıdır, oğlunuz mudur? Yani akraban kimse yani. O ruhu boğazına gelen kişiye yapacağınız bir şey yoktur. Artık ruhun çıkmasını bekliyorsunuz. Bak tenzuruna bakıyorsunuz o zaman. Yapacağınız bir şey yok. Ve nahnu, biz ise Allah Hazretleri biz ise yani meleklerimiz ise ekrabu ileyhi. O canı boğazına dayanan insana daha yakınız minkum, sizden. Artık Azrail aleyhisselam gelmiş, onun ruhunu kabzetmeye çalışıyor ama siz görmüyorsunuz. Velev la tubsirun velakin la tubsirun. Siz görmüyorsunuz. Evet, velevla, işte burası yine burası Allahsızlığı iddia eden, dinsizlere, imansızlara resmen meydan okuyor. Erkeklerse çıksınlar. Evet. Felevla in kuntum gayra medinin. Eğer ki siz iddianızda samimiyseniz, yani Allah yoktur diyorsanız, Allah yoktur diyorsanız, Allah'ı inkar et, yani yaratan Allah değildir diyorsanız, bu davanızda eğer samimi iseniz, terci'uneha, o ölünün boğazına kadar gelen ruhu geri çevirin. İn kuntum sadikin. Eğer iddianızda, Allahsızlığınızda eğer samimiyseniz vermeyin ruhu bakayım. Hani demokrasi vardı, hani hürriyet vardı, hani kimse sizin hayatınıza karışamıyordu hani. Polisi çağırıyordunuz. Çağırın polisi Azrail Aleyhisselam'a. Azrail Aleyhisselam'a. Bana bak Azrail Aleyhisselam. Bak bana bak Azrail. Türkiye'de demokrasi vardır, hürriyet vardır. Kimse kimsenin hayatına karışamaz. Bak seni polise giderim, hapishanelerde çürütürüm. Nasıl babamın ruhunu kabzedersin? Nasıl oğlumun ruhunu şey yaparsın? Niye yapmıyorsunuz? Bilmem demokrasi varmış, bilmem hürriyet mi? Kendinizi bitirdiniz ya. Kendinizi bitirdiniz. Allah'tan ne? Nahnu akrabu ileyhi minkum. Halbuki biz ve nahnu, halbuki biz akrabu, daha yakınız ileyhi, o ruhu boğazına dayanıp da ruhun çıkmasını beklediğiniz yakınınız artık kim ise ona daha minkum, sizden daha yakınız. Velakin la tubsirun, siz görmüyorsunuz yakınlığımızı. Felevla in kuntum gayre medinin. Eğer ki iddianıza ey inkarcılar, ey imansız kafirler, ateistler, bilmem komünistler, bilmem feministler, ister bitmez İslam olduğu müddetçe kıyamete kadar isteri çıkaracaklar. Ama hepsi de belasını buluyor.
Eğer ki siz bir Allah'ın olmadığını eğer iddia ediyorsanız, bu iddianızda samimi iseniz terci'uneha, o boğaza kadar gelen ruhu geri çevirin bedenine. İn kuntum sadikin. Eğer iddianızda samimi iseniz, biraz erkekseniz çevirin bakayım göreyim sizi. Allah-u Teala Hazretleri meydan, Kur'an meydan okuyor. Ama gafillerin bundan haberi yok. Allah'ım ya Rabbi, sen bizleri ve bütün Müslümanları dinsizlikten, imansızlıktan sen muhafaza et ya Rabbi. Aman ya Rabbi, imanlarımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Bizi iman ile sana huzuruna al ya Rabbi. Rızanı kazanarak huzuruna gelmeyi bizlere nasip eyle ya Rabbi. Gecemizi hayırlı eyle. Ya Rabbi, şu an sıkıntıda olan dünyanın neresinde olursa olsun Müslüman kardeşlerimizin sıkıntılarına sen imdad eyle ya Rabbi. Hastalara acil şifalar ihsan eyle ya Rabbi. Bizlere de vermiş olduğun sıhhat ve afiyeti sana kullukta harcamaya cümlemizi muvaffak eyle ya Rabbi. Amin ila şerefin nebiyyi ve ala alihi ve sahbihi ve meşayihina kâffe ila ruhu efendi baba khassa ve ila ruhaniyeti şeyhina kıbleti kulubuna muallimna ma lemna alemel hacı Mahmud ve Fıkbıs. İlâ cemil envatine envatil müslimin, analarımızdan, babalarımızdan, akrabalarımızdan, ihvan kardeşlerimizden, hocalarımızdan, müminlerden ahirete gidenlerin ruhları için, bizlerin de iman, İslam üzerine Rabbimize gidip dönebilmemiz için, Allah'ımızın rızası için El Fatiha. Allah'ımızın. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Yarın akşam inşallah tekrar bir sohbette buluşmak üzere. Size Allah'a emanet ediyorum. Selam. Geceniz mübarek olsun inşallah.